Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz yöresine ait olan mıhlama yapacağız. Bütün malzemelerimi ben Karadeniz'den, Arhavi'den aldım. Bu tereyağı iki kaşık şöyle dolu dolu tereyağı koyuyoruz. Tereyağı biraz bol olacak. Yağımız eridikten sonra bu tahta kaşıkla dolu dolu yine iki e, mısır unu koydum. Bu da özel değirmenden aldık. Mısır unu. Yağım erisin. Şimdi içine döküyorum mısır unumu. Şimdi bunun rengi değişene kadar bir süre böyle kavuracağım. Bunu sabırla böyle kavurmak önemli.
İyice kokusu gidene kadar.
Nerede var şey ya?
Buna bazı yörelerde kuymak da deniyor. Genelde mıhlama diye geçiyor. Biz çok seviyoruz. Evet, rengi değişmeye başladı. Ben şimdi buna iki su bardağı kadar normal su koyacağım. Kaynar su değil. Yavaş yavaş. Şöyle yavaş yavaş ilave edeyim. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Koyacağım üstüne.
Evet.
Hazır oldu.
Evet.
Evet, iki bardak suyumuzu da koyduk. Şimdi bunu şöyle kaynata kaynata çekeceğiz.
Bastır tersi. Bastır bastır. Bastır. Ne diyorsun ya?
Evet. Suyunu çekti. Şimdi üstüne kolot peyniri deniyor. Onları diziyorum. Altını kısacağım. Bol şekilde koyacağım bunu. Çeçil peyniriyle de yapabilirsiniz. Hiç bulamazsanız taze kaşar peyniriyle de yapabilirsiniz. Şimdi bu iyice yağını çekene üstüne çıkmaya başlayacak. Hiç karıştırmayacağız eriyene kadar. Altı kısık olacak.
Yağı üstüne çıkmaya başladı. Altı hafif, birazcık açalım. Daha karıştırmadım. Şöyle yavaş yavaş. Oo, çok güzel oldu. Şöyle bekleyelim, biraz yağ çıksın. Oldu. Şimdi masamıza koyalım.
Güzel oldu. Bakın. Oh. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.